Belediyelerde personel istihdam mevzuatı ve ilan yayınlamama sorunsalı. Türkiye'de büyükşehir belediyeleri ve diğer belediyeler personel alımlarını yaparken, belediye başkanının yetkisiyle atama yapmakta ve birçok belediye personel alımlarında ilana çıkmadan istihdam gerçekleştirmektedir. Büyükşehir belediyelerine beş bin iki yüz on altı sayılı kanunun on sekizinci ve yirmi ikinci maddeleri personelin doğrudan Büyükşehir Belediye Başkanınca atanacağını hükme bağlamış ve belediye başkanına personel atamasında açık bir yetki tanımıştır. Büyükşehir belediyelerinin dışında kalan belediyelerde ise beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun otuz sekizinci ve kırk dokuzuncu maddeleri, personelin doğrudan belediye başkanınca atanacağını hükme bağlamış ve büyükşehir belediyelerine ait düzenleme ile aynı şekilde personel atamasında açık bir yetki tanımıştır. Belediyelerin mevzuatından anlaşılacağı üzere, belediyelere personel alımını kendi yetkisiyle yapabileceği kanunla verilmiş olup, personel alımı yapacakları zaman internet siteleri üzerinden ilana çıkmaları, şeffaflık ve güvenilirlik açısından son derece fayda sağlayacaktır. İlanları duyuran belediyeler bu duruma örnek alınmalıdır.